Şimdi hemen başlayacağız. Önce nasıl bir yıl geçirdik? Kısaca sizden almak istiyorum. Sonradan daha derinlerine ineceğiz. Sayın Barış Yarkadaş'tan başlıyoruz.
Evet.
Buyursunlar efendim. Siz aynı zamanda tv100.com yazarı olarak siyasi hayatta bu kadar aktif ve bugünlerin en popüler gündem oluşturan ürünlerini veren bir kişi olarak ne düşünüyorsunuz? Ne oldu bu 2022 böyle birkaç cümleyle, hani en son böyle yeni yıla girerken işte şöyle oldu böyle oldu inşallah şöyle böyle olmaz diye dileriz ya aile arasında. Biz de burada bir büyük aileyiz. Ne düşünüyorsunuz, ne diliyorsunuz?
Vallahi bu kadar övgüden sonra herhalde güzel şeyler söylemem gerekir diye düşünüyorum.
Canım efendim.
Programınızın en sadık izleyicilerindenim. Size hayranım. <laughs> Öyle başlanır değil mi? Bilmiyorum. <laughs>
İmzalı bir fotoğraf verir misiniz?
İmzalı bir fotoğrafınızı da yayın çıkışında isterim. İşin tabii latifesi bir yana 2022 hakikaten Türkiye için çok acıyla dolu geçti. Birey olarak baktığımda, birey olarak benim hayatımın daha kolaylaştığı, TV100'le anlaşma yaptığım, yazılarımı artık burada yazdığım, programlarımı burada yaptığım bir yıl oldu ve içinde bulunduğumuz bu kurumun her geçen gün büyümesi, etkisini artırması, izlenmesini artırması, Uğur Dündar'ın, duayenimiz, meslek büyüğümüz Uğur Dündar'ın buraya gelmesi, yeni yıldan itibaren burada program yapacak olması, Ertuğrul Özkök'le aynı çatı altında buluşmamız ve tabii ki Candaş Tolga Işık'la da aynı çatı altında buluşmamız mesleki açıdan benim açımdan güzel geçti. Birey olarak 2022'de istediğim birçok şeyi gerçekleştirdim ama memleket açısından baktığımızda şöyle geriye dönüp bu gece baktığımızda, işte yılbaşı gecesine baktığımızda geriye kan, gözyaşı, acı, hüzün kalıyor. Yani çok fazla sevinemedik çünkü birlikte sevinebileceğimiz şeylerin azaldığını daha çok gördüm 2022'de. Yani bu ülke geçmişte Metin Akpınar'ın Zeki Alasya'nın filmlerine birlikte gülerken bugün Metin Akpınar'ın Zeki Alasya'nın filmlerine birlikte gülemeyen, her şeyin altında bir şey arayan korkunç bir kutuplaşma ikliminin olduğu ve seçimlerin yaklaşmasıyla birlikte bu kutuplaşmanın daha da artacağı bir döneme girdiğimizi görüyorum. Burada da tabii siyasetçilere biraz rol düşüyor. Herkes kendi kitlesini konsolide etmek, bir arada tutabilmek için olabildiğince sert bir dil kullanıyor. Bunun belki günümüz açısından faydası var ama hani günü kurtarıyor siyasetçiler ama geleceğe baktığınızda, geleceğe ilişkin bir projeksiyon tuttuğunuzda bunun Türkiye'ye hiçbir faydasının olmadığını görüyoruz. 2023'e gelince 2023'ün de 2022'den çok farklı olacağını düşünmüyorum çünkü anlayış değişmiyor. Nefret üzerine kurulu bir siyaset, ayrıştırıcı, kutuplaştırıcı bir dil üzerine bir siyaset var ve siyaset doğal olarak hayatımızın Ana gündemini belirliyor. İşte sizin programları salı gecesi izlediğimizde biraz nefes alıyoruz. Candaş'ı siyasetçileri davet ettiğinde izlediğimde boğuluyorum. Onun için bir an önce bitmesini <laughs> istiyorum Candaş'ın programının. Şöyle salı gecesi açayım da diyorum biraz, hani IQ kimin ne kadar IQ'su varmış falan onlara bakıyorum.
Ay canım efendim.
Sizin konuklar genelde kompleksiz oluyor. Yani bunu siyasetçiye yapsanız IQ'nuzu ölçeyim falan deseniz herhalde <laughs> yani nasıl bir tablo ortaya
<laughs>
Adam bir programı bana ayırdı.
çıkar bilmiyorum.
Bütün göm göm göm.
Evet. Ama zaten daha önce
Biz
Çukura sokup sokup çıkardı beni.
Candaş'ta kimin IQ'su ne kadar ortaya çıkıyor benden önce zaten.
Candaş'la da aynı zamanda hemşeriyiz. Onu da söyleyeyim.
Maşallah.
Evet. Kars biliyorsunuz önemli bir entelektüel merkezidir.
Evet. Evet.
Bir çete var diyorlar. Medyada kas çetesi falan var diyorlar. Doğru mu hakikaten ya?
Abi o Hadi Özışık'ın uydurması. Çete değil de şöyle aslında onu da söyleyeyim. Bizim bir Kaz lobisi diye bir WhatsApp grubumuz var. Kaz lobisi. Orada Karslı hemen hemen birçok gazeteci var. Çok fazla gazeteci var Karslı. Siyaset konuşmuyoruz kesinlikle. Çünkü siyaset konuşursak grup aynı gece dağılabilir. Sadece Kars'a nasıl faydalı olabiliriz diye öyle bir grup oluşturduk.
Bu kaz konusu dün gece daha konuştuk.
Hı hı.
Türkiye'de ön plana çıkmaya başladı.
Evet.
Kaz, kaz, kaz. Bir yayın yapmak istemez misiniz böyle bir
Ya kazın
Abi hayır. Ben
dergi, başka bir şey?
hikayesi şu aslında.
sana bir söyleyeyim mi? Ben Kars, yani şimdi Barış kızacak bana ama ben kaz etinin biraz overrated olduğunu düşünüyorum.
Aha, Gürkan Acır geldi.
Yani hiç kaz öyle bir acayip bir et falan değil.
Evet.
Bence kuru da. Ya çok dünyanın hindi gibi mesela.
Nasıl pişirdiklerine bağlı ama.
Yılbaşında hindi yaparlar. Bence güzel tavuk yapsanız daha güzel olur yani.
Evet, evet. Ama bazı ülkeler tavuk yiyor, İngilizler örnekse. Yılbaşında.
Ben tercihim olur. Ben kaza da çok yüksek değilim ama
Eskiden yiyorlardı.
Şimdi yemiyorlar mı?
Şimdi artık marketlerde tavuk yok. Yumurta da yok.
Nerede?
yok tabii.
İngiltere'de marketler boş mu efendim?
Boş, kıtlık var orada.
Tabii tabii. Şu ara
Çok ilginç. Yani bu bir siyasi bir yaklaşım mı acaba bu? Bilemedim. Evet. <laughs>